Vurgulamak istiyorum. Yani şu andaki tablo bizim için kabul edilebilir bir tablo olmakla birlikte sizin de bahsettiğiniz gibi bu bir vakadan sonuçta bu hale gelmiş durumdayız. Hı hı. Dolayısıyla hiçbir şekilde tedbirlerin gevşetilmemesi lazım. Bir de şunu da vicdanlara seslenmem gerekiyor. Mesela siz bu tedbirlere uymuyorsunuz. Diyelim ki örnek veririm. Ondan sonra birine bulaştırıyorsunuz ve o bulaştırdığınız kişilerden biri solunum cihazına bağlanıyor ve ölüyor. Yani bu sadece kendi hayatınızla ilgili bir şey değil. Bütün toplumla, yani birinin ölümüne sebep olmak, birinin yoğun bakıma gitmesine sebep olmak, bütün vicdanları sızlatan bir şey.
Evet.
O yüzden lütfen bu konuda mutlaka çok duyarlı olmaya devam edelim. Bilinçsiz vatandaşlarımızı bu konuda uyarmamız ve onları bilinçlendirmemiz gerekiyor.
Peki.
Üç aydır biz bunları söylüyoruz. Artık lütfen herkes buna uysun. Çoğunluk değil herkes. Çünkü uymayan bir kesim bütün işi bozabilir. O yüzden bu konuda e, tedbirler alınması gerekiyor diye ifade edeyim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Kolaylıklar diliyoruz size de. İnşallah e, daha zor günler beklemiyordur e, bizleri ve sizleri hastanelerde.